Tunahan selamlar. İstersen e, dinleyicilerimize böyle bir tanışma hikayemizle e, girelim dedim konuya. Uzun zamandır e, beraber çalışmaya başladık, e, güzel etkinlikler yaptık ama insanlar biraz bizim background'ımızı duysun. Nerede tanıştık, ne zamandır e, çalışıyoruz ya da beraber neler yapıyoruz. Onları sonra konuşuruz. Ama e, hatırladığım üzere e, yaklaşık böyle bir sene önce New York'ta Türk Filantropi Derneği'nin bir etkinliği vardı, bir zirvesi vardı. Ee, ben orada işte böyle Spike A I, yapay zeka e, tişörtüyle falan geziyordum etrafta. Birkaç kişiyle konuştuktan sonra dediler ki ya burada bir e, insan var, kesin tanışman lazım. E, seni gösterdiler böyle uzaktan. Ben hatırlıyorum ilk başta bir arkadaş refer etmişti. Kendisinin işte yapay zeka kanalı varmış. E, bu olayla da bayağı ilgili bir şekilde çalışıyor. E, hem böyle insanları eğitmeye çalışıyor derken seninle, seninle ilgili güzel böyle bir e, şey gelmişti, bilgilendirme gelmişti aslında. O an tabii etkinlik çok karışık olurken böyle seni gördüm uzaktan derken merhaba merhaba senin e, yaptığın işleri daha yakından tanıma fırsatı buldum. Hani hem şu an böyle bir ilerlettiğin YouTube kanalın var Yapay Bu Zeka adında. E, çok güzel bilgilendirici hem scientific yani bilimsel bilgiler hem de özellikle yapay zeka ile harmanlanmış bilimsel bilgiler veriyorsun. E, güzel de bir kitlen oluştu. Yani hem dinleyicilerimizin de daha iyi anlaması için e, dilersen bize biraz senin kendi background'undan bahset. E, şu an finans alanındasın biliyorum ama biraz da senden dinleyeyim. Ara ara benim de sorularım olacak. E, sendeyiz diyorum o zaman.
Tabii Burak, e, güzel bir hikayeydi bizimkisi. <laughs> Öyle bir girdin ki hoşuma gitti. Şimdi tabii e, ben yaklaşık bir sekiz dokuz yıldır New York'tayım. E, Amerika'ya ilk geldiğimde buraya Work and Travel'la burada bulundum. Bu Work and Travel'a tabii ilk geldiğimde e, beni kasiyer olarak e, değerlendireceklerdi. Fakat İngilizcemin çok yeterli olmamasından ötürü aslında ben bir patates kızartmacısı olarak işe başladım diyeyim Amerika'da. Ee, ilk olarak. Daha sonra hoşuma gitti. Burada yüksek lisansımı yapmak istedim. O süre zarfında da e, tabii para kazanmam gerekiyordu. Tahmin ettiğin gibi Amerika çok pahalı, özellikle New York. E, o süre zarfında tabii ilk olarak bir e, burada patates kızartmasıyla e, okul ücretini çıkaramayacağımın farkına vardım. Ve o süre zarfında yine e, araştırmaya başladım neler yapabilirim diye. İlk olarak Uber'e başladım ben. Şoförlük yapmaya başladım. E, aynı zamanda dil okuluna gitmeye başladım buradayken. Tabii bu e, süreçte e, dil okulu benim için çok değerliydi. Çünkü esas amacım oydu. Uber'i hep geçici bir iş olarak gördüm kendime göre ve güzel de para kazanabildiğim bir e, durumdaydım o zaman için.
Daha sonra bir gün, eee, akşamları çalışmayı tercih ediyordum çünkü gündüz okul olduğu için. Akşamları, eee, Wall Street'in etrafında gezerken, oradaki müşterileri alırken sürekli onlara ne iş yaptıklarını, birazcık kendilerinden bahsetmelerini istiyordum bana. Tabii bu benim için, eee, çok değerliydi çünkü, eee, hiç, eee, duymadığım bir, eee, ortam, görmediğim bir ortam ve güzel bir network sağlıyordu bana açıkçası. Yani her müşterimin hemen hemen, eee, LinkedIn profilini falan alıyordum o zamanlar, öyle söyleyeyim ben sana.
Harika.
Daha sonra, işte, eee, ne okumam gerektiğinin farkına vardım onlarla yaptığım sohbetlerle. O yüzden burada benim anladığım kadarıyla, eee, bir sağlam bir mentörün kariyerinizde ne kadar önemli olacağını orada ben, eee, yaptığım o kısa konuşmalarla farkına vardım ve Quant Finance okumak istedim. Quant Finance okumak istememdeki bir sebep Wall Street'e girmekti. İkinci sebep de matematiğimin kuvvetli olmasıydı ve en sevdiğim ders olmasıydı. Daha sonra, eee, iyi okullara başvurdum. Amerika'nın top okulları olarak görülen okullara başvurdum. Harvard, Columbia gibi. Tabii kabul almadım o süre zarfında. Eee, ondan sonra, eee, bunlardan bir tık aşağıda ama yine New York'un güzel üniversitelerinden bir tanesine, eee, bir başvuru yaptım ve kabul edildim. Ama çok hırslıydım çünkü, eee, o parayı kazanma benim için çok zordu ve bunu o kadar iyi değerlendirmem gerekiyor ki yani orada güzel bir başarı elde etmem gerekiyordu. Ve hem network şansımla hem hocalarla aramı iyi tutmam ve çok fazla çalışmam sayesinde bölüm birincisi oldum ben. Eee, Hofstra Üniversitesi'nde benim kendi alanımda Quant Finance'de master bölümünde.
Burada keseceğim, bir şey söyleyeceğim. Hatta geçen gün senin kanal mıydı, başka bir arkadaşın kanalı mıydı hatırlamıyorum ama burada bir Columbia Journey'i ve onun dışında şey de yaptırmıştın. Ee, ne derler? Oradaki hikayeni daha detaylı anlattım. Yayın da vardı sanırım. Ee, o da harikaydı. Ee, onu da belki izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz daha sonra bulur. Daha detaylı öğrenmek isterseniz diye böyle bir dipnot geçeyim dedim.
<chuckles> Tamam, süper. Ve daha sonra yine hayalim olan o top okullardan vazgeçmedim. Eee, Columbia benim için bir hayaldi ve, eee, onu gerçekleştirmek istedim açıkçası. Ve tekrar başvurdum. Bu sefer tabii, eee, sınav sonuçlarım ç-, eee, yeterliydi ve aynı zamanda tecrübem de vardı. Ve bölüm birincisi olduğum için Amerika'daki bir okulda Columbia'ya kabul aldım. Ve Columbia'da, e, bölüme, e, başladım. Daha sonra işte, e, bildiğin gibi finans alanında, quant finance alanında ilerlemeye devam ettim. Seninle de tabii bu etkinlikler aracılığıyla tanıştım. O yüzden network'ün ne kadar önemli olduğunu açıkçası birazcık değinmek istedim. Bu Kasım'da olacak eventte de aslında baktığımız zaman bu network'lerle neler yapılabileceğini birazcık anlatmak istedim seyircilere. Biraz seni tanıyalım Burak. Ben çok uzun konuştum, kusura bakma.
Yok, yok, yok. Bence çok güzel noktalara değindin. O özellikle kişisel kısım bence dinleyicilerimizin de çok hoşuna gideceğine eminim. Ee, yani benim bile bilmediğim detaylar vardı diyebilirim. Ben de bazı beni, e, Sü- Ben de sürprizli bir şekilde yakalandım bazılarına ama detaylı dinlemek harika oldu. Ya bu network'le bitirdim. Bence inanılmaz iyi bir nokta. Şu yüzden özellikle Amerika'daki herkesin dilinden düşmeyen bir kavram bu. Ee, ve hani önümüzdeki zirveyle beraber orada kimlerle tanışacağınız, işte, e, ne derler, kimlerle tanışacağınızdan öte işte kimlerle interact edeceğiniz, daha sonraki iş ilişkileriniz olsun, atıyorum yeni bir iş bulmanıza yardımcı olması. Yani network gerçekten ve bence bunu, e, Management Center inanılmaz iyi bir ekibi bir araya getirerek yapıyor. O yüzden eminim ki oradan çok çok değerli bağlantılar, e, çıkacak, e, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz için. E, biraz kendimden bahsedeyim. E, şöyle, ben şu an Boston'da yaşıyorum. E, Boston da çok pahalı bir yer biliyorsun. E, ama benim hikayem aslında, akademi hikayem şöyle başlıyor. Ben buraya doktora için geldim ama aslında biraz böyle bir geri adım atıp neden doktoraya geldim ona bakmak da güzel olabilir. E, Sabancı'da e, burslu lisans okudum ben elektronik bilgisayar alanında. Ama benim Sabancı'ya ilk girdiğimde hazırlık yılımda, e, tabii ki böyle dedim ki bir şeyler yapmak istiyorum, bir yerlerde çalışmak istiyorum. O zamanlar Mezunlar Derneği'nde bir işe başladım. E, amacım şeydi, Sabancı'nın eski mezunlarını arıyorum. E, onlara şey satmaya çalışıyorum. Ne derler? E, üyelik satmaya çalışıyorum. Ya işte biz Mezunlar Derneği'yiz, bizi şey yapın. Böyle bütün gün telefondayım. Yani ben bir satış temsilcisi modunda aslında Amerika'da çok, e, şu an bilinen, tradisyonel olan bir satış temsilciliği, günde yüz iki yüz arama yapan insanlar var. Ben de aynı şekilde orada arama yapıp mezunlarla konuşup onları ikna etmeye çalışıyorum. Bir yandan not alıyorum falan derken aslında böyle bir şey hevesim vardı. Yani özellikle Amerika'da çok mezun vardı Sabancı tarafında. Ben de biraz o zaman öğrenmeye başladım. Ee, yani insanlar acaba yurt dışında gidiyorlar, güzel işler yapıyorlar, neler var derken hani zaten içinde bulunduğum teknik alandan dolayı da bilgisayar, e, elektronik alanlarından dolayı da hep şey modundaydım. Yani gerçekten teknoloji burada oluyor. Çünkü ben o insanların profillerine de bakıyordum açıkçası. LinkedIn'lerine giriyordum. İşte, e, tabiri caizse biraz onları stalkluyordum, öğrenme. Orada benim bayağı ufkum açıldı. Çünkü günde elli tane insan arıyorum. E, her biri böyle çok güzel top yerlerde onların bağlantıları derken network aslında benim hayatımda öyle bir etki yarattı. Yani dedim ki, e, bu tarz ekosistemin içine gitmek lazım. E, bunu nasıl yaparız? İşte, e, bölüm zaten devam ederken, e, hiç unutmuyorum, e, üçüncü senemde bir yaz stajı, yani zorunlu yaz stajı oluyor, e, bildiğin gibi bütün kolejlerde. Ben şöyle bir şey düşündüm. Bütün, e, hocalara gördüğüm ya da şirketlere zaten başvuru yapıyordum.
Ama dedim ki yani bu çok uzun sürüyor. Yani şimdi git her şeyi oku, ondan sonra işte bunu biraz böyle kişiselleştir falan derken ben bu olayı aslında biraz bir script'e döktüm. Eee, sitelerden, eee, böyle işte hoşuma giden yerlerden, web sitelerinden data scrape ediyordum o zaman. Bunları alıp bir kodla, eee, herkese otoma-, otomatik e-mailler atmaya başladım sağa sola. Aaa, böyle yaklaşık işte yüz elli yere falan çok kısa bir sürede başvurdum. Staj arıyorum ama yurt dışında olmasını istiyorum ki böyle özellikle Amerika tarafında birçok yere başvuruyorum falan. Neyse bir şekilde ya artık umudum kalmadı, kimse dönmüyor falan. Son hafta dedim ki ben bir daha bir follow-up email gibi bir e-mail daha atayım. Hani bırakmayayım dedim işin ucunu. Derken böyle hiç unutmuyorum, pazartesi bir derse gidiyordum falan. Bir cevap geldi Boston Üniversitesi'nden. İki tane hoca C C'li derken ya Burak evet olur biliyorum zaman kısıtlı, daha önce mesajını gördük dönemedik ama çok isteriz işte hala bir pozisyon bulamadıysan konuşalım falan. Benim Boston maceram işte aslında üçüncü sınıf, üniversite üçüncü sınıfta buraya staja gelmemle başladı. Buradayken zaten hani işte Boston, New York, buradaki üniversiteler, eğitim, e, kalitesi, insanların güzelliği derken böyle hani ufkumun açılması yönünde buraya gelmem çok, e, şey oldu, motive edici oldu. Daha sonrasında zaten doktoraya başvurunun temel sebebi de bu, e, oldu. E, buraya gelip orada çalışmaya başladığım alan yapay zekaya aslında böyle yıl iki bin on yedi iki bin on altının sonlarına doğru şeyle girmiştim. Yani böyle bir arayışla girmiştim. Sonra Boston Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Bu tarafta, e, I B M, M I T, e, lab-, labında çalıştım bir süre, e, staj olarak. Daha sonra işte Sandia Uluslararası Laboratuvarlarında böyle yapay zeka çözümlerinin geliştirilmesine, uygulanmasına katkıda bulundum. Ee, sonra böyle akademinin içinde kaldıktan sonra tabii biraz daha iş, e, P H D'nin sonlarına doğru girişimciliğe döndü. Orası, e, biraz daha hani ayrı bir hikaye ama, e, dediğin network ve hani bence doğru insanlarla doğru zamanda tanışmak inanılmaz büyük kapılar açabiliyor. Yani gerçekten biz de çok rastgele tanıştık ama, e, hikaye birbirine bağlanıp çok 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 farklı noktalara gidebiliyor.
Süper. Yani, e, tabii network'e değinmem burada çok güzel. E, aynı zamanda tabii LinkedIn'de gördüğümüz sadece, e, bir başarı gözüküyor orada ama o başarının arkasındaki hikaye aslında çok daha farklı olabiliyor. Çok büyük emekler verilerek yapılmış oluyor ve bunu da dinlemek tabii çok güzel. Biz, e, burada aynı şekilde senin bahsettiğin o Amerika'daki güzel network'ü aslında Türkiye'de de, e, ulaştırmak istedik birazcık yapay zeka ile, yapay bu zeka ile beraber. E, bir YouTube kanalı açtık. Instagram'da, TikTok'ta ve aynı zamanda Facebook'ta, e, bilim ile teknolojiyi nasıl anlatabiliriz diye insanlara birazcık düşündük, oturduk, kalktık. Tabii yapay zekaya de-, dayan-, dayandık burada. E, kendisine de, e, bize analiz yapmasını istedik. E, biz birçok, e, meslekten arkadaşlarımızla beraber oturduk aslında bu platformu geliştirirken. E, bu meslekler arasında polis de vardı, ev hanımı da vardı, onun dışında, e, eczacı vardı, öğrenci vardı. Bunlarla beraber oturduk ve herkesin aslında toplumun birçok kesimini yapay zekaya nasıl sevdirebiliriz diye bir, e, arayış içindeydik ve bunu, e, başardığımızı düşünüyorum. En azından, e, takipçilerimizin verdikleri geri dönüşler karşısında bunu gördük açıkçası yapay bu zekada. E, bundan sonra da açıkçası yapay bu zekada yine teknoloji, yapay zeka ve aynı zamanda bilimi anlatmaya devam edeceğiz.
Yo, bence zaten, e, senin hedeflediğin kitle bence muhteşem bir kitle. Çünkü mesela ben işte ailemden falan sorular geliyor arada. Ya işte ilk çıktığında hatırlıyorum mesela ChatGPT büyük bir furya yarattı. Ya böyle bir şey varmış, ne oluyor falan böyle soruları. Ne var bunun arka planında? Yani ben şey soruları bile duruyordum işte bunun arka planında kaç insan çalışıyor gibi sorular da, e, geliyordu. Ama yani sizin kanalda bence şey çok tatlı, dediğin gibi, e, çok geniş bir kesimi targetlayıp, e, onlara sindirebilecekleri basit bilgileri böyle küçük dozlarla verebilmek ve onları böyle bilgilendirebilmek bence yani büyük resme baktığımızda inanılmaz büyük yerlere gelecek ve herkesin konuşmasını bekliyoruz yani. Çünkü bu alanda en büyük şeylerden birisi de bence bilgi kirliliğini önlemek, onlara, e, doğru bilgileri doğru zaman diliminde verebilmek ve bu da insanların bence bilinçlenmesi noktasında, e, büyük farklılıklar yaratacağını düşünüyorum. Yani onun dışında bence harika özetledin. Benim aklımda olan başka bir şey yok. Senin aklında olan başka bir şey var mı?
Yani tabii, e, hikayemizi, a, anlatmayı seviyoruz. E, sen de seviyorsun, <laughs> ben de seviyorsun ama bence özet olarak bizim için çok güzel oldu bu. E, herkese çok teşekkürler bu imkanı bize sundukları için. E, sağlıcakla kalın.
O zaman, e, Kasım ayında, daha doğrusu tam tarih verirsem on sekiz yirmi iki Kasım, e, aralığında, e, görüşmek